Evet, yani bu zombi işi aldı yürüyor, yayılıyor gibi. Şu anda stüdyomda iki tane konuğum var. Karı koca onlar ve bizim güzelliğimiz için uğraşıyorlar. Açtıkları merkezde. Dermatoloji uzmanı Elif Güler ve eczacı Murat Güler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Gerçekten çok güzel gözüküyorsunuz. Demek ki yani bir şeyler bilmek işe yarıyor, değil mi?
Mutlaka, yani hem kendi yaptığımız işi iyi icra etmek çok önemli, hem de işimizi çok iyi bilmek lazım ki insanlara faydalı olabilelim.
E, izleyicilerimize söyleyelim. Elif Hanım elli beş, beyefendi altmış beş yaşında ve bu kadar genç ve güzel gözüküyorlar. O yüzden onları dinlemek faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi e, yaşlanmamak için her şey yapıyoruz. Ömürler de uzadı. Eskiden kırkında ellisinde biten ömürler altmışlara. Şimdi işte bakın beş yıl sonra doksanlı yaşları normal olacağını söylüyorlar. E madem bu kadar uzun yaşayacağız, gençliğimizi, güzelliğimizi de korumak gerekiyor.
Doğru.
E, eşiniz eczacı olduğu için, siz de dermatolog olduğunuz için benim bir kadın olarak sık sık düştüğüm bir yanlış var, onu sorayım.
Hı hı.
Şimdi pahalı ürün alınca kendimi iyi hissediyorum. Kredi kartını öderken kötü hissediyorum. Ama pahalı ürünleri satın alınca Allah şimdi ne kadar güzel olacağım, gerileceğim bilmem ne falan böyle bir havalara giriyorum. Ama e, parayla cilt güzelliği doğru orantılı mıdır? Eczanede satılan ürünler faydalı olabilir mi bize?
Hı hı.
Doğal ürünlere ne kadar güvenmeliyiz? Özellikle de anti-aging konusunda.
Şimdi bana sorarsanız şöyle söyleyeyim. Ben bir dermatoloji uzmanı olarak biz daha çok e, içindeki etken maddelerin özelliklerini değerlendirdiğimiz, oranlarını bildiğimiz, zaten e, rüştünü ispatlamış, yani bu anlamda faydalı etkiler sağladığı bilimsel çalışmalarla da ispat edilen, daha çok eczanelerde satılan ürünleri tercih ediyoruz. Açıkçası kozmetik ürünler bizim e, tercih ettiğimiz bir kategori değil.
Hmm.
Bunu kötülemek anlamında söylemiyorum. Çünkü biz onların içeriklerini bilmiyoruz, oranlarını bilmiyoruz. Hekim olarak bizlerin inceleyebileceği bir e, ingredientleri, <clears throat> prospektüsleri yok. Ha, bu bir ilaç değil.
Hmm.
Zaten biz bunu tamamen kişinin faydasına yarayacak. Sonuçta yaşlanmanın bugün için sırları veya yaşlanmaya bağlı e, oluşumlar ya da onun nedenleri belli olduğu için derinin en azından söyleyebilirim. Biz de bunları ne kadar engelleyebilirsek hekim olarak hastamıza o kadar faydalı olabiliriz diye düşünüyoruz. Çünkü derinin yapısını biliyoruz. Derinin neye ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Buna yönelik etken maddelerin neler olduğunu bildiğimiz için daha çok eczanelerde satılan medikal kozmetik adı altında geçen ya da dermakozmetik adı altında geçen ama e, efektif olduğunu bildiğimiz ürünleri tercih ediyoruz. Açıkçası kozmetik ürünler çok fazla etliye sütlüye dokunmazlar. Çünkü standart ürünlerdir ama herkes standart değildir.
Anladım.
O yüzden de E, kişilerin ihtiyaçlarına yönelik çok daha yüksek konsantrasyon biz verebiliriz hekim olarak.
O zaman ben burada Murat Bey'e sorayım. Cilt rahatsızlığım yok diyelim. Ben memnunum halimden ama hani biraz daha genç ve güzel ve diri gözükürsem, dinlenmiş gözükürsem iyi.
Evet.
Yine de derma dediğimiz, derma deyince insanın aklına hep tedaviye yönelik geliyor ya, siz eczacısınız.
Evet.
Yine o dermatolojik ürünleri kullanabilir miyim eczanede satılan?
Tabii şüphesiz belli dengeler var. Yani bu dengeleri korumak gerekiyor. Yani bir nemlendirici, yani cildin lipid su dengesini korumak gerekiyor. Belli e, güneş koruyucu kullanmak gerekiyor. Yani yaşlanma prosesini e, elimizden geldiği derecede ötelemek gerekiyor. Bu yüzden medikal kozmetiklere yönelmekte. Çünkü e, asıl zaten isim iş yapmıyor maalesef. Etken madde iş yapıyor. O yüzden aslında bizlerde e, tavsiye edilen ürünler kozmetikle ilaç arasında ürünler.
Hmm. Anladım.
Evet.
Ama yani bir sorunum yokken de yine onu kullanabilir miyim?
Daha yine de tabii ki sonuçta sadece sorunla değil, sonuçta e,
Evet.
Sorunu engellemek için
evet hem engellemek için hem korumak için.
Evet. Bir de
kullanılabiliyor.
Evet.
Peki yeni yaklaşımlar neler mesela? Şimdi her gün bir şey çıkıyor ya, bir
Hı hı.
hı hı hı.
şey bir şey çıkıyor, yaptırıyorsun, diyorlar ki aa o geride kaldı, o yararlı değil, zararlıymış kardeşim, o senin derinin altındaki bilmem neyi öldürüyormuş falan, bu sene bu var filan.
Hı hı.
O zaman senin güvenin de gidiyor. Yeni yaklaşım cilt için ne? Çünkü en büyük organımız cildimiz değil mi?
Şimdi aynen öyle.
Kesinlikle evet.
En çok yer kaplayan organımız gerçekten cildimiz. Aslında bazı şeyler hiç değişmiyor. Sadece anti-aging uygulamalarda insanlar artık bugün daha invaziv olmayan, yani cerrahi olmayan, daha kısa süreli, onları çok hayatlarından almayacak ama aynı zamanda hızlı sonuç görebilecekleri. Çünkü artık dünya koşuyor her anlamda, her insan hayat standartları da yükseliyor ama çok hızlı bir akış gösteriyor hayatın kendisi.
Evet. Tabii canım, öğlen arasında bir şey yapayım da akşama düğün var güzel olayım falan diyor insan.
Aynen.
Kimsenin zamanı yok, doğru söylüyorsun.
Dünyanın her yerinde, yani bizim ülkemiz için konuşmuyorum, Avrupa'da, Amerika'da eğer hani açıp fırsatınız olur bakarsanız orada da mesela normal e, medyada pek çok yayın kuruluşları işte beş dakikada ya on dakikada yapılan bazı işlemler var. Bunlarla kısa sürede günlük hayatınıza dönebiliyorsunuz ama daha sağlıklı ve diri gözükebiliyorsunuz diye. Çünkü insanların talepleri de hayat, biraz önce söylediğiniz gibi hayat uzadıkça, insan ömrü uzadıkça, yaşam kalitesi yükseldikçe daha çok insanlar kendilerine bakar ve döner oldular.
Doğru.
Eskilerin şöyle bir şey var. Eskiden mesela çok daha önceki yıllarda otuzlu kırklı yaşlar insan ömrüyken altmış yetmiş, bugün yaklaşık seksen doksan.
Şimdi seksen doksan.
Kesinlikle.
Yani eskilerin kırkları bugünün otuzu, eskilerinin otuzu bugünün yirmileri.
Tabii canım. altmışlarda insanlar yeni evlilik falan yapıyor artık yani.
Evet.
Aynen öyle. Böylelikle insanları daha sağlıklı tutabilmek, yani hem bedenen sağlıklı tutabilmek hem cilt açısından sağlıklı tutabilmek çok büyük önem kazanıyor. Daha nasıl iyi gözükürüm?
Eczanelerde satılan şeyler de var. Burada Murat Bey'e döneyim. Gül suyu. Öğrendim ki kraliyet ailesi yüzüne tonik diye kullanıyormuş. Yıllardır bir acı badem vardır sütü.
Evet.
Yani doğal. Salatalık suyu. Bunlar eczanelerde satılıyor. Çok ucuz.
Evet, çok ucuz.
Doğru.
Ve çok efektif gerçekten de.
Bunları önerir misiniz?
Tabii öneririm.
Ben mesela e, Gözümü böyle yağlı mendillerle siliyorum üşenirsem, uzun uzun temizleyecek vaktim yoksa.
Hı hı. Evet.
Ama yağlı kaldı, ben bunu ne yapayım dedim.
Make-up remover anlamında.
Gül suyu sürüyorum. O kadar iyi geliyor ki. Bir de alerjik bir tipim, ne kaşındırıyor, hafif hafif de
Tabii.
Herhangi bir reaksiyon.
ferah hissediyorum kendimi.
Göstermiyor, doğru söylüyorsunuz. Hem yatıştırıcı etkisi var, hem de tabii ki aynı zamanda make-up'ınızı çıkartma etkisi var.
Doğru.
Ya bunları da kullanabiliriz değil mi?
Tabii kesinlikle. Kesinlikle kullanabilirsiniz.
Ama yetmiyor galiba.
Birleştirmek gerekiyor. Yani sadece doğal da tabii ki yetmiyor.
Ha.
Ee, çünkü bazı e, efektif sonuç veren etken maddeler veya o prosesler, uygulamalar, kombinasyonlar belli. Bunları doğru kombinasyon olarak kullanırsak anlamlı hale geliyor ve sonuç alabiliyoruz onlarla.
Anladım.
Tabii ki sadece bir gül suyu yetmiyor.
Yetmiyor tabii.
Tabii ki.
Güzel ama kullanmakta da bir sakınca yok. Bir sürü bir şeyden, pahalılarından
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Tabii.
aynı işi görüyor.
Tabii ki şüphesiz aynı işi görüyor.
Peki e, en büyük problemlerimizden bir tanesi birçok nedenle oluşabilen lekeler. Güneşten oluyor, bir sivilcen oluyor, tam geçmiyor, oluyor, hamilelikte oluyor, çocukluktan oluyor, durup dururken oluyor, yediğim bir şey.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Yani ama leke oluyor. Ben bir kere ağır bir kozmetikle geceden kalan, iyi temizlemediğim için güneşe çıktım ve leke oldu mesela,
Gerçekten.
Leke olur.
canım dayandı. Nasıl tedavi edebiliriz? İnsanları çok rahatsız ediyor bu ve bir de e, belli bir yaştan sonra gelen o kahverengi bizim yaşlılık lekeleri dediklerimiz var ki benim buna kafayı takmış tanıdıklarım var.
Evet, el üstünde.
Yani ellerini falan sürekli e, tedavi ettiren.
Evet.
Şimdi bir kere önce burada her bir e, lekenin aynı olmadığını bilmek lazım. Bazı insanların hani gebelik döneminde çok fazla olabilen, hani yüzün e, orta hattında, işte göz kenarlarında, dudak üzerinde olabilen, gebelikle alakalı olmayan, yani vücudun hormonal dengesiyle genelde ilişkilendirdiğimiz lekelenme sorunu olabiliyor.
Hmm.
Bu başka bir problem. Bir de mesela normalde sadece güneşe bağlı oluşan, dekoltemizde, sırtımızda, ellerimizin üzerinde veya yaş ilerledikçe kronik güneş maruziyetine bağlı oluşan lekelenmeler var. Veya bunların bazıları daha kalın kabarık şekilde olabiliyor. Biz şimdi bunları ayrımını yapıyoruz öncelikle.
Hangisi kolay geçiyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında lekelenme eğilimi varsa bir kişide, eğilimi biz tedavi edemiyoruz. Lekeyi tedavi edebiliyoruz ama kişi bir takım şeylere eğilim gösteriyorsa hayat boyu kendini güneşten korumak zorunda.
Ha.
Yani tedavi etmemizin dışında onun da kendine dikkat etmesi ve güneş koruyucular kullanması lazım. Bunun için bazı müstahzarlar var, yani ilaç niteliğinde olan. Bunlar en basit tedavi metotları. Biz bunlarla başarılı olamıyorsak eğer, o zaman başka metotları düşünüyoruz. Kimyasal ajanlar kullanıyoruz. Derinin istediğimiz seviyesine kadar inerek bunları elimine etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda içinde içerik olarak melanin dediğimiz bunu yapan e, pigment, e, leke yapan pigmento, onun üretimini engellemeye çalışıyoruz ya da inhibe etmeye çalışıyoruz. Hem Tedavisini veriyoruz. Hem kimyasal ajanlar kullanıyoruz, kimyasal peelingler yapıyoruz veya diyoruz ki bu bununla yeterli gelmiyor. Lazer yapabiliriz diyoruz ki her zaman da bu konuda çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü
Bir de bir kere de geçmiyor galiba lazer, değil mi? Birkaç kez.
geçmiyor, evet geçmiyor.
Tabii ki değil. Bu bir proses.
Hı hı. Birkaç kere uygulamak gerekiyor. Hastamızı doğru seçip ona iyi anlatmak gerekiyor.
Bunun içine çilleri koyabilir miyiz?
Çilleri de koyabiliriz ama tabii çiller sonuçta hani doğal bir e, oluşum. Yazın daha çok aktif oluyorlar, kışın geriliyorlar. Yani onu tamamen yok etmemiz gibi bir şey söz konusu değil. Bir de bence çiller yakışan bir e, şey olarak değerlendiriyorum ben.
Ben de çok beğenirim çilleri.
Evet.
Bizim Barış da çok beğenir çilli kızları. Yani çil hoş, genç gösteren, böyle benim cildim açık, narinim falan tadında bir şey.
İyi yapıyor o zaman.
Bence niye uğraşıyorlar çille ki?
Evet, doğru.
Aynen öyle ama tamamen insanların hani standart bir tip e, olma eğilimleri var.
Ya maalesef.
İşte tamamen e, böyle olsun. Bir de şu an dünyada özellikle e, biraz daha ten rengi koyu olan insanlarda bile daha beyaz olma isteği var. Normalde hep
Çok ilginç.
Açılma var.
solaryuma gidilir, işte güneşten koyulaşır falan.
Evet, biz de ben de yanayım diye çıldırıyorum mesela. Mesai yaptığımı bilirim güneşin altında filan. Hani açık renkler de biraz daha buğday olayım istiyor.
Aynen, ama şu an dünyada inanın herkeste daha aydınlık olma e, eğilimi var.
Açık renk mi olalım?
Açık renk olanlar.
Evet ve
Güzel olmuyor ya, daha tombul duruyor.
<laughs>
Akça pakça hamam güzeli gibi oluyor o zaman.
valla ben öyle olmayı seviyorum ama evet, ben hiç güneşlenen bir insan değilim.
Ciddi misiniz? Ama bir, bir teninizde renk var yani, bir buğday hafif.
E, tenimde şöyle bir allık rengi olabilir.
Ha, böyle evet.
Normal rengim, evet evet normal rengim bayağı açık ama hani sonuçta ben e, bunu öğrenmeye başladığım, ihtisasımı yapmaya başladığım dönemden itibaren ben kışın ve yazın kendim de aynı şeyi yapıyorum. Hastalarıma da söylüyorum. Ciddi anlamda güneşten korunmayı öneriyorum. Yani zaten bunu güzellik, çirkinlik için değil de sağlık açısından öneriyorum.
Zaten bir,
Çünkü dünyada çok ciddi anlamda deri kanserleri ve buna bağlı hastalıklar artma eğilimi gösteriyor.
bir dermatolog başka bir şey deseydi şaşırırdım <laughs> zaten. Yani
Yani.
Doğru.
güneşlenin cayır cayır deseydi. Bir de bir şey daha var.
Yani.
Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Orada Murat Bey'e sorayım hemen. E, dedi ya eşiniz mesela ben Allah'ı sürüveriyorum, bronz gözüküyorum. Şimdi ben her gün kullanmak zorundayım ama uzun süre kullandığımda çok kaliteli marka kullansam bile ve hijyene çok dikkat ediyorum. Hep kendi ürünlerimi kullanıyorum.
Hı?
İşte ufak kaşıntılar bir şey, bir deformasyon oluyor. Yani sonuçta yabancı bir maddeyi alıyorsun ve gözeneklerini tıkıyorsun. Şimdi makyaj malzemelerinde de bir trend var. Organik, eczanelerde satılan mineral, işte şu bu.
Mineral. Doğru.
Hangisini önerirsiniz? Gerçekten de dağlar kadar fark var mı ikisi arasında?
Şimdi şöyle, e, benim sektörüm tarafında evet dağlar kadar fark var. Şöyle ki çünkü tamamen kozmetik e, renklendiricilerde gerçekten inanılmaz derece gözenekleri tıkıyor. Ama mineral tarafta hem mineral hem cilt nefes alabiliyor. Hem S P F on beş, S P F otuz gibi güneş koruyucular ihtiva ediyor.
Hmm.
Hem de ciddi anlamda e, hem antioksidan etki ve anti-aging etki de içinde var.
Çok iyi.
Etken maddeler var.
En azından günlük makyajda.
Kesinlikle mineral kullanılmalı.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Onlardan da efendim değerli konuklarımdan da
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
anlayacağınız gibi onlar bir şeyler biliyorlar ki bu kadar genç ve güzel kalıyorlar.
Mersi.
Sağ olun.
Dermatoloji uzmanı Elif Güler ve eczacı Murat Güler'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
Eksik olmayın.
Kendileri hem İzmir'de hem İstanbul'da klinikleriyle hizmet veriyorlar.
Çok mersi.
Ben de sizlere güzel bir hafta sonu diliyorum efendim. Bugün Kasım ayının ilk günü, güzel bir ay geçirin. Pazartesi bekliyorum altı kırk beşte. Hoşçakalın.
Yakıp geçtim. Madem ki son şarkının kırık bir güftesiydim. Madem ki son şarkının kırık bir güftesiydim.